Nasıl? Nasıl yaptınız?
Orasını geçelim mi? Uzun hikaye. Asıl mesele şimdi ne yapacağımızda.
Ne istiyorsun? Söyle, ne istiyorsun? Şşş.
Sakin ol. Amca bey, hiç bulaşmaman gereken adamlara bulaşmışsın. Ee, böyle işlerin faturası ağır olur. Değil mi müdürüm?
Öyle öyle. Ne demiştin Servet? Senin parana kimse dokunamazdı değil mi? Heh, haklıydı bak. Bak yine dokunmayacağım.
Yapma, yapma dur. Dur Rıza baba dur. Ne olur yapma. Dur, anlaşırız bir şekilde.
Kapatmam lazım Servet. Burası çok sıcak oldu ha. Hadi güle güle. Kesene bereket. Sağ ol.